Mis gibi de kokuyor. Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geldim, reyhanlarım, kekiklerim güzel bir şekilde büyümüş maşallah. Hemen onları bir dereyim.
Reyhan'dan mı başlıyoruz?
Heh, reyhanla başlayalım. Hatta makası getirdim onun için. Bıçakla zor oluyor ya.
Ne güzel büyümüş.
He. Bu hepsi bir kök. Şöyle çok size dermeyeceğim ki tekrardan cığalansın diye. Kocaman olmuş maşallah. Bu sepetlerimi özellikle böyle yeşillikler için, domatesler için aldım. Çamaşır sepeti ama ben çamaşır sepeti olarak kullanmıyorum. Sadece yeşilliklerim için kullanıyorum onları. Şu şekilde derersek daha güzel cığalanır ve cığalar çoğalır.
Evin oradakiler bu kadar büyümedi.
Heh. Oradaki biraz küçük kaldı.
Yani tohum ektiğiniz yerden farklı bir yere dikince daha güzel büyüyor.
Evet. Hani köküyle söküp başka yere dikiyorsun ya. O daha çok çabuk gelişiyor. Şöyle bir makası da özellikle böyle yeşillikleri dermek için getirdim.
Bir dererim, ondan sonra babam da sulayacak ya. Bugün yarın suyu döndürür. O tekrardan cağlanır.
Bu derimi kuruturuz değil mi?
Hı hı. Tertemiz yıkarım, ondan sonra kuruturum. Tertemiz yıkarım, süzülsün. Ondan sonra dama sererim. Dam.
Olur, sen bilirsin.
He, geniş ya, güzel olur. Maşallah kocaman kocaman olmuş.
Böyle iyi de çıkar, büyümüş ya.
Hı? Büyüdü mü güzel oluyor ya. Küçükken bir şey çıkmıyor. Topluyorsun bir şey çıkmıyor.
Bunlar da börülce.
Evet.
Ama daha üstünde bir şey yok.
Esas tevekleri büyümüş ama olur inşallah.
Bunları da mı dereceksin bu küçükleri?
He, onlar da derece.
Derelim, hepsi beraber büyür.
Hepsini derim. Tek tek seferde sürekli derim. Güzel büyümüş ama. Bu suyun üstüne onlar da olur.
Buradakiler bitti.
Heh. Şimdi karşıya geçelim.
Bu taraftan başla istersen.
Oradan mı? Tamam.
Hı hı.
Bunlar sonradan ekildi ya. Biraz küçük kalmış. Ha bu diken kötü. İnsan ayağına batıyor ya. Tohum gönderdiğim yerler söylüyor ya. Ben çok mutlu oluyorum. Hani güzel olmuş, büyüdüler falan deyince hoşuma gidiyor. Sepetimiz maşallah doldu. <laughs> Bana bu sepetlerden bir iki tane daha lazım.
Yetmiyor baksana.
He.
Son bir kök. Şimdi kekiği toplayalım.
Bitti reyhanlarımız. Sıra kekiklerde.
Hı. Evet.
Maşallah bir boy.
O yandan gidelim.
Kekiklerimiz o kadar büyümemiş.
Bu kenardakiler büyümüş, o kenardakiler büyümüş. Çünkü onlar sonradan ektik ya.
Semizotları da olmuş.
He, ama daha şey küçük ama içi, içi dolu. İleride daha çoğalır o. Çoğaldı mı turşusunu falan yaparım. Ondan sonra kaynatırım.
Yaptıklarımız bitti.
He. Kokusu her tarafı sardı. Keserken çok kök diplerinden almayalım ki güzel çoğalansın. Çünkü kestikçe o çoğalır ve çoğalanır.
Ama bu birkaç gündür aşırı sıcak.
Evet.
O yüzden dedik akşam serinliğinde gelelim.
Serinlikten de rahat toplarız. Güzel olur.
Aynen.
Anne, dolmalıklar yukarıda mıydı aşağıda mı?
Ha bu şöyle. Onlar bal kabakları.
O tatlısını yaptınız değil mi?
Hı, tatlısı yapıyorum.
İnşallah olurlar.
Olur olur. Sebepleri güzel büyümüş.
Kabak da yaparız dedik ama küçükler.
Yok yok mu içinde?
Vardır da birer tane, yani çok çıkmaz.
Bakarım bir tane varsa onlar toplarım.
Geneli küçük. Ama maşallah üstü de çiçek dolu. Bakalım biberler, patlıcanlar nasıl? Biberde bir şey yok gibi. Çiçekteler şu an. Minik minik çiçekleri var.
Ama bir su daha verilse olur. Biberlerde. Patlıcanlarımız iyi varmış üstünde. Domatesin de daha bayağı zamanı var.
Makasla zor oldu. Baktım elim kabar olmuş. En iyisi bıçakla yapayım. Biraz da eşim yardım etti. Az kaldı. Kolay görünüyor ama gerçi hiç kolay değil. Baya zor.
Yine Allah'tan serinlikte geldik de biraz iş yapabildik.
He. Sıcak olsa zaten insan hiç yapamaz.
Çok mucuk var ya.
He, mucuk çok. Akşam üstüne denk geldi mi sivrisinekler çoğalır. Bitti zaten son bu kök. Ben kovayı getireyim. Salatalıklardan kabaklara bir bakalım. Onlar da varsa onları da toplayalım.
Döküldü mü?
Hı. Onu da götüre.
Su gibi. Ne kadar güzel. Bile üstünde çok ama küçükler. Kabak salatalığa göre biraz daha kolay. iki üç sene de iki üç sene de kabak ektik.
Kabak kolay.
Ama bu sene ekmedim. <laughs> Bayağı zor. Şu şekilde salatalık kabakları da topladık.
Biber falan yok zaten.
He. Onlar da olmamış. Sulanırsa güzel olur ama. Onlar da şeyde çiçekte de.
Üstü çiçek dolu. Bir göstersene.
Ay ne kadar dikenli. Elime battı. Bir de bakalım. Ha, bunlar hep çiçekleri. Şurada dolu maşallah.
İçi dolu inşallah.
Heh.
Olur.
He, güzel olur.
İlk defa ektik bunu.
Hı hı.
Bunlar da patates. Çok ektik ama çok çıkmamışlar.
Bakalım öyle olacak mı? Bir deneme amaçlı gittim ama. <laughs> Reyhanlarımızı dün topladık dün akşam. Bu ne tertemiz yıkayayım. Seri. Şöyle iki tane de kasa yıkadım, yanıma indirdim. Suları süzülsün içinde.
Azaltayım mı suyu?
Yok, su iyi. Bol olsun. Üstünde geçsin suyu. Üç tane sofra getireyim dedim, yeter mi?
Yeter. Sadece üstüne mi örteceğiz?
Her şimdi üstünü örtelim.
Bura temiz. Şu anda terastayız.
Hava çok hava çok sıcak olursa da yine gelirim üstünü örterim.
Evin oradakilerini de gidip topladım getirdim. Biraz tohum, biraz tohuma bıraktım birkaç kök.
Burada çok yok.
Hem kötü olmasın.
Çoğunu tarlaya ektik.
Heh.
Burada da az bir şey kalmıştı. Bir sonraki daha güzel olur ama. Daha yapraklı olur.
He, o da hem yapraklı olur hem de çoğalır ya. Babam da diyor yarın sulayam diye. Artık sebzeyi de sular. Bakalım kuruyunca ne kadar çıkacak.
Birkaç günde kurur.
Her birkaç günde kuru, hava sıcak ya.
Evet. Bu aralar çok sıcak. İnsan gündüz hiçbir iş yapamıyor.
Kekik biraz reyhana göre biraz daha fazlaydı.
Demek ki. Onu buraya yolla. Kekik daha çokmuş ya.
Ha, kekik biraz fazla reyhana göre. Saat dokuz ona kadar bu şekilde kalsın. Hava ısındı mı da e, tekrar sofraya getireceğim ve hepsini üstüne örteceğim. Üstüne örtmezsem e, güneşte kararır. İnsan emeği boşa gider.
Reyhanlarımızı, kekiklerimizi tertemiz yıkadım, serdim. İnşallah güzel bir şekilde de kurur ve kaldırırız. Tabii ki kuruduktan sonraki videomuda da sizlere çekeceğim. Bugün de videomu sonlandırıyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.